Ne oldu? Ne yapacak baban onu? Ay terastan çıkan ki çöpler, şu ikisi çöp atılacak. Şunda toprak var.
Hangileri çöp?
Şunlar çöp annem. Şu ikisi çöp. Direkt doğru çöpe götür. Ama dur. Şöyle toplayalım, şey olmasın. Şey kısmını çıkar şöyle. Bak orada beyaz. Heh. Bunlar direkt çöpe gidecek bebeğim. Şöyle yap. Çok fazla şey yapma. Yırtılır. Şu da biraz ağır. Bu şey var. Toprak var içinde ya. Yeri dökülmesin sonra. Bunda da onu iki poşete yaptım. Onu eve götüreceğiz o toprağı diye. Yerde sürüme. Yavrum yapma, onlar doğal gaz boruları. Çıkma üstüne. Buranın lambası aşağıdan yanıyor, yukarıdan da yanıyordu. Kız doğal gaz borularının üzerine çıkıyorlar Allah'ım ya. Canlarım terası temizledim. Terasın ilk hali nasıldı, şimdiki hali? Tabii bu kaba taslak temizlenmiş hali. Sonra elektrikli süpürgeyle süpürüp bol sulu bir şekilde sileceğiz. Tabii buraları da temizledikten sonra yatak odası, çocuk odası, koridor, moridor, merdiven oralarda temizlendikten sonra olacak bu işler.
Ah benim ağrıdı.
Ne o Nilay? Allah'ım kızım bunları almayın elinize ya. Şurada bizim buranın parkesi, artan parkeler. <laughs> Bu da var ya. Biraz önce uyutalım dedik, uyumadı. Uykusu var gibiydi. Böyle arkamızda dolanıyor. Efendim. Efendim. Evet. He? Ama nasıl? Ablan indirsin. Ablan indirsin, sen indiremezsin. Dur. Bekle ablan gelsin. Ay! Ya niye anlamıyorsun? Aylin! Aşağı mı indi?
Duvara kendini götürüyor. Gel gel buradan böyle gidelim.
Yok oğlum. Şuradan indireyim ben. Kalk. Aşağıdan yukarı gelmesin bu. Ya merdivenden aşağı düşecek diye korkuyorum ya. Oradan oraya geçiyor, temizliği kaybediyor, düşecek gibi oluyor. Al. İndir. Al senin telefonunu al, bak bir şey oldu. Şeyde, çantada. Gidin oturun oraya. O kilim sermişim ya, oraya oturun. Of, ay başka çare yok. Aşağıya gönderdim ikisini de.
Terası temizledim. Bir şey kalmış mı? Şurayı kapatmam lazım ya. 3, 2, 1, 0. Vantilatörü açmış çocuklar gelince. Evet, rafa poşeti yok.
Lan bunu ne gitti ya?
Ne oldu anne?
Şu. Aytu. Aytu. Alper Aytu şurada. Kovada tornavida var kovada. Bak orada kova var. Öbür kova bak kova. Büyük kova kova. Büyük. Bak yanında lan yanında. Lan önünde lan önünde önünde önünde. Önünde kova var büyük. Gel. Tornavida var içinde tornavida.
Evet. Yani lavaboda her taraf su var ya. Şu ışığa, Aytu, oradan ışığa bak hele.
Alo, teras merdivenin lambası yukarıdan yanmıyor.
Lambaya bak hele oradan yanına. Düğmeye ya, koridor şey düğmesine. Abine söyle. O kilerdeki, Aytu, kilerdeki lambası ampulü söksün getirsin.
Merdivenin lambası mı patlamış?
He, herhalde patlaya geldi diyor.
He?
Herhalde. Başka bir şey yoksa. Hadi lan. Tuvaletteki değil lan. He. Şu kilerdeki lambayı sök getir.
Kilerin lambasını sök. Şeye tak. Merdivene tak.
Ne?
Kilerin lambasını merdivene tak.
Biz öyle yapıyoruz.
Ha?
Biz öyle yapıyoruz. Boya dolu değil mi o boya?
Bilmiyorum, bakmadım canım. Öyle koydum ama ağır duruyor.
Dolu işte bu aşağıların çoğu yağ yeter de.
Hı. Ya bu kat zaten temiz. Boya istemez aslında da.
Burada bir şey yok ya tek.
Yani olanları bir silsin, temizlesin. Bu işiyle uğraşamam şu anda. Küçük ev olsa sorun değil de kocaman evin neresinde bak nasıl boyayayım?
Evet. Bu neymiş? İşte bu yağmurda da burada bir su akıyor mu acaba ya? Orada bak bir
Evet, ona bakman lazım çünkü buralar su olmuş.
Ha, burası şeyden akıyor işte, yağmur çatı oynadı ya.
O çatı ama oraya yatak odası. Burada o bir şey olmadı ki.
O çatı oynadığı için komple su aktı hep her taraftan.
Var mı ki? Sen emin misin?
Evet, baksana buradan duvara dipten aktı, her taraftan akıyor.
Onu yağmur yağdığında bir gün gelip bakman lazım. Yakup, ama Yakup ne yapıyor?
Haydi bir ampul sökemedim ya. Ampul, ampul. Nerede orada ne yapmış?
Mesela şu an çocuk odası şöyle, teras, kabası süpürüldü. Efendim oğlum.
Hayır.
Şimdi şeyin, merdivenin lambası bu patlamış.
Bağırtırmayın şu Miray'ı. Miray'ı bağırtırmayın.
Kızım gel sen de gezelim gel.
Götürün onu da, onu da götürün.
Gel.
Merdivenin lambası patlamış. Onu Ali kilerin lambasını buraya takıyor. Kilere sonra takarız. O ne Ali? Şu. Ondan burada da bir tane buldum terasta. Hayır hayır.
Dolap ne ya?
O değil canım. Demir oluyor.
Askılık işte.
Hangi askının nasıl şeyiymiş onlar ki?
Şeyin askılığındaki. Neydi onun ismi?
Terasta da vardı.
Şeyin ya şu neydi askı? Ranzanın üstünde asılı askı.
Ranza üstünde askı. He tamam, şu kenarını asmıştık.
He, anladın mı?
Tamam.
Bak bunlar hep çatlamış görüyor musun?
Kızım. Efendim aşkım. Ellemesin kızım alçaklı yerleri. Bunu ne yapıyorum ben? Yavaş yavaş çıkalım. Ben parkeleri şuraya koydum.
Kim geliyormuş? Kim geliyormuş yanıma?
İçeriği de al, içeriği komple.
Alacağım ben.
Al, al çabuk al, hızlı al.
Hepsinin sırası var. Geçin kızım tarafa, şurayı hemen toplayacağım ben.
Var mı bir şey? Başka burada yok mu?
Ne yok mu? Aa. Ali bunlar nerenin vidaları hep?
Ne?
Bak iki tane vida.
Hani?
Şu kapının arkasından çıktı. Şu kapının arkasından çıktı.
Ranzadan şey.
Ranzanın falan mı?
O kovanın içine koyarsın kızım.
Ay, kova.
Ver aşkım, verir misin?
Aşağıda kova var ya.
Gidip koyuyorum ben. Nerede?
Nilay kızım. Gene ne elledin ya? Bak alçılı şeyi ellemiş gene ya.
Gel buraya.
Elini yıka ablası. Babası bak git. Baba yıkasın elini. Ha şu şurada dursun. Ya şurada tekrardan olacak. Bak oraya dökmüş, görüyor musun? He he, gidiyor gidiyor dokunuyor ona. Of. Canlarım, terası ve çocuk odasını süpürdüm.
Hatırlıyor musun?
Toz çıkarıp durma kızım.
Hatırlıyor musun şurayı?
Ha.
Şurayı hatırlıyor musun?
Ne vardı orada?
Abim ranzasını orada atıyordu kalıyor.
He. <laughs> Alper'le Aylin'in ranzası buradaydı.
Şimdi
Şu tarafta Aylin'in ranzası vardı. Bu tarafta da Alper'in ranzası vardı.
sen buraya duvar yaptın diye mi diyordum korkmamak için eşyalarını koyarsın diyordum.
He, öyle planlarım vardı işte bazı. <laughs>
Bu telefon kimin?
Benimki.
Allah Allah.
Şimdi canlarım, dediğim gibi buralar, bu iki oda, iki yeri şey yaptım. Terası ve çocuk odasını temizledim. Kaba taslak. Şimdi yatak odası süpürülecek ve
Peki en sonu sadece silecek mi? Tekrar silecek?
yo, daha elektrikli süpürgeyle çekeceğiz bu kadar yeri. Ondan sonra sileceğiz. Çok aşırı tozlu kızım.
Ben de çekeyim.
Tamam, onlar yarın ya da daha sonraki gün anca. Ne diyoruz?
Kızım.
Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere.
Güzel mi manzara? Güzel mi manzaramız kızım?
Bakayım.